Arkadaşlar bugün yeni bir bölüme hoş geldiniz. <clears throat> Mantık Felç kanalım dördüncü videosu ve ben arabamı bulamıyorum. Ha şurada. Yeni araba aldım bu arada. La ben senin hızına tüküreyim. Evet arabam. Zanaro mu ne öyle bir şey.
Zantoro mu? Öyle bir şey.
Zantoro. Aynen Zantaro.
Zantorno. Zantorno. Torno. Torno.
Aynen onun gibi bir şey.
Porno.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Saklanma planı. Bu videoyu orada bitireceğim. Bakın.
Yani çok uzun olmayacak açıkçası.
Evet.
Bir de yeni bir seriye başlayacağız.
Başlayacağız. Minecraft serisi.
Minecraft. Aynen.
<clears throat> Bu videoyu çektikten sonra başlıyoruz. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Bu daha çok sizin saklanmanızla alakalı bir bölüm oldu.
Nereye?
Olacak.
Ne yapıyorsun?
Bir şey hatırlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Şuradan gidiyorsun falan filan. <clears throat> Bunu bilen vardır ama ben bir daha göstermek istiyorum. Belki bilmiyorsunuzdur da. Şimdi düşünüyorum, neredeydi o? Heh, şurada. Bir dakika. Şuraya bir gidelim. Aşırı derecede hani 5 yıldız polis olsun arkadaşlar. Hiç fark etmez. Orada istediğiniz kadar polis takın peşinize. Hatta şimdi takacağım. 5 yıldız takamam. 3 yıldız takarım giderim. Sizin de böyle 5 yıldız çok, pek de takabileceğinizi düşünmüyorum. Zaten 3 ile 4 yıldız arası <clears throat> gidebilirsiniz. 2 yıldızda da gidin bence. 1 yıldız <clears throat> hemen geçiyor aslında. Ona pek gitmem ben. Arabanın arka farlar yakıyor. Aa, nasıl tuttum ya? Ve korna eklettim. Hızlıyken hızı artıyor kornanın. Yavaşken. Ah. Elim acıyor var ya.
<laughs>
Fail.
Fail.
Fail yazmayacağım ama saklanma teknikleri yazacağım bu bölüme.
Tekniği daha doğrusu.
Teknikleri.
Kaç tane göstereceğim Kaan?
Bir tane.
Ve
Ama hani bu bir tane dediğin kaç yıldız polis götürür. İşte bakalım başka ne yapabiliriz şu anda. Polis takabilmek için peşimize. Şurada bir yerde polis merkezi vardı. Gideyim oraya. Patlatayım birkaç polisin kafasını.
Bir adam geliyor.
Veya
Ha, gidiyor.
gelsin.
Gelsin buyursun gelsin.
Strip Club'a gidelim. Yok, adamların kafasını dağıtacağım. Bu yüzden gidiyorum zaten. Amacım da o.
18 yaş ve üstü diyelim.
Kadınlar kaçarken böyle silahla kafasına tak vuracağım. Ama arka tarafıyla işte böyle ateş etmeyeceğim. Öncelikle şu orospuyu halledelim. Cim diyemezsin la, benim ismim Kagan Karan. Benim ismim Kagan Karan. Hah, dövdüm. Döverim seni öyle. Şurada karı vardı, korkmuş kaçmış. Mari.
Kaan nereye?
Bu silahtan da ses çıkmıyor. Heh. Şu silah iyi ama. Heh, gelin amına koyayım.
Terbiyesizler, ahlaksızlar. Gidip namusunuzla para kazanmıyorsunuz. Gelip buralar tövbe. Yerlerinizi elletiyorsunuz ya.
Heh, şimdi polis geldi. Polise ateş edeceğim. 3-4 yıldız olacak işte. Heh. Polis tekerimi patlatmasın, ne yaparsa yapsın. Ya bin şu arabaya, yolda.
Kaşınıyorsun bence Kaan.
Evet, kaşınacağım birazcık maalesef ki. Arkadaşlara bir şey gösterebilmek için. Aha, tekte aldım adamı. 3 yıldız aynen yaptım.
3 yıldızsın.
Tamamdır. Acilen şuraya girmem lazım benim şimdi. Eyvah! 3 yıldızı! Tekerleğim patladı falan deyip böyle kaçarken böyle ne yapacaksınız hemen göstereyim. Allah! Burayı herkes bilir. Herkes olmasa bile bilen vardır. Ah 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 ah, kaldır kaldır kaldır. Helikopter bile bırakıyor. Bakın peşiniz düşün. Aha, gelin amına koyayım. Buradayım burada.
Sen şu anda ne yapıyorsun?
Polis takmaya çalışıyorum peşime ama.
Bu mu kurtuldun yani şu anda?
Yok. Ben işte takmaya çalışıyorum tam tersi birazdan.
Bir de seni bulamazlar ki burada.
Bir dakika, şurada hemen 2 dakika halledeyim işimi.
İmkansız gibi bir şey yani.
Bulamazlar. Birazcık kafamı dışarı çıkaracağım.
Burada bir gösterelim. Karizmatik Kaan.
Anladım, sen yoruldun. Ananı sikeyim ya. Hemen kurtuldum polisten. Bu tabii ki de bu bir teknik değildi. Bu bir doğaçlama. Bodozlamaydı bu.
Arabanı bırakıyorsun Kaan.
Biliyorum.
Ananı babanı halanı. Şurada bir yerde görevli vardı. Onun kafasına sıkayım. Şurada bir yerdeydi ya. Bir araba maraba patlatsam çok mermi gider. Başlar.
Bence arkadaşlar için her mermi değerli.
Ne?
Bence arkadaşlar için değer.
Değmez. <laughs> Ya değer de şey anlamında değmez.
Pislik.
Yani, <laughs> o kadar mermi harcayacağım. Çok para ya gider.
Paramız da yok. Biz fakirik.
Polis merkezi, Allah'ım lütfen şu olsun. Aha bu. Bu mu? Bu mu? Bir dakika, bu mu? Hayır.
Evet, değil.
Ay, yan taraf.
Aynen bura.
Yok mu la polis?
There's some happy and run if you feel like.
Ya yok mu polis? Polis! Polis arıyorum ben, polis.
I'm happy and run if you feel like.
Şurada bir tane zırh vardı. Hala duruyorsa onu alacağım. Tabi açıksa bura. Kabak kafayı falan hatırlıyor musun? Şu kabak kafayı vur. O çok sinirim bozdu falan.
Lösemi mi olmuştu?
Yo. Hatırlamıyor musun? Şu kabak kafayı vur diyordun. Yaşlıydı hatta. Bir ara Michael'da Franklin'da falan geliyordu.
Tamam. Bir de şey, kim bunun saçları mı dökülmüştü?
Ha, lösemi olmuştu bu.
Sonra tedavi mi oldu? Ne yaptın?
Anasını sikeyim. Nasıl bir yere denk geldim lan ben?
Başka zaman istemesek her dakika polis takılı.
Ha? Ölün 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 ölün. Canınız cehenneme sizi gidi Hristiyan orospu çocukları.
Sen de Hristiyansın.
Ben Müslümanım.
Hayır.
Nereden çıktı?
Oyunda Hristiyan.
Hayır. <laughs> Ne oldu?
O zaman neden İngilizce konuşuyor?
İngilizce bu konuşmuyor ki.
Konuşuyor.
İddiasına girelim mi?
Girelim.
Neyine?
Hiçbir şey mi?
Aynen. Sikerim belanı diyor.
It's I'm happy and if you feel
Sıçarım ağzına. Her gelen bir duruyor amına koyayım ya. Aha hadi be. Geri zekalı benim arabamı almış. Aha para düştü. Bum çık bum bum.
Para! Yaşasın para!
Deyip.
3 yıldız kan.
Hı hı. Ananı sikeyim.
Araba engelleme. Of ya, adam öldürdü. Küfür edeceğim ben şimdi. O kadar peşimde polis vardı, yapamıyorum ya. Bir durduralım, yapınca başlatırız. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Ve arabam şurada, hemen atlayıp kaçacağım. Tabii gelirseler belli bir süre.
Sonunda.
O pistol, sniper falan filan beni öldüren adam da kaç 30 bir şey bir şeyle vermiş. İlk başta ben de korktum büyük level diye. Sonra iki kere öldürdüm. Bir kere beni öldürebilmişti. Hatırlıyorsunuz. Gelin gelin gelin. Gelin de şarap çanağınızı sikelim. La binsene arabaya. Binsene bin. Ula bin bin. Anasını sikeyim. Neyse siz bunu öğrenin. Ben onu onun için yapayım. Bu yolun tam sonuna gidin. Bakın 3 yıldız var peşimde. Helikopter falan filan takip ediyor. Gördünüz. Araba maraba var.
Hala peşindeler.
Hı hı. Şuradan. Çok güzel bir taktik bu arada bu. Bu yolun en sonunda böyle lağımlar başlayınca şuradan girin. Araba yamuldu mu düzeltemiyorsunuz ama. Tam ters takla attı mı düzelmiyor. Çünkü yeraltı olduğu için daha çok çekiyor yer kabuğu. Karada düzeltebiliyorsunuz ama burada düzeltemiyorsunuz maalesef. Bok gelirse. Geliyor mu? Ha, bekle. Ağzını sıçayım.
Sonra da videoyu bitirelim istersen.
Bitireceğiz de. Şu adamı bir kere daha öldürmek istiyorum. Sonra bitiririz. Ve buradan da böyle bakalım ne kadar gidiliyormuş. Ben de merak ettim. Hiç böyle sonuna kadar gitmedim. Polislerden kurtuldum fark ettiyseniz. Aha aynen burada bak ben düşmüştüm. Köprüden çıktım. Arabam patlıyordu az daha. Aha gel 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 küçük küçük. Gel de tuzağıma düş. Oh. Az daha yamuluyordum. Gel gel. Gel gel aşkım.
Gel pis pis pis. Kaan'ın karizmatik kan lekeleri, yara lekeleri. Niye ekran bak böyleyken niye?
Sen benim arabama ateş edersin. Ne yaparsın lan köpek? Ha, ne oldu? Pistol sniper 28 2 2 288 öldün lan. Tofaş. Arabanı da sikerim arabanı.
Neyse. Bitirelim istersen Kaan.
Siktimin orospu çocuğu. Evet, bu videoda bu kadardı ama bitirmeyelim. Şu arabayla sonuna kadar gideceğim. Göstereyim arkadaşlara. Nereye gidiyor ben de bilmiyorum çok iyi.
Git Kaan git.
Gideyim mi?
Tutan benim zaten.
Tutan sensin, gideyim.
Koskoca tablet.
Minecraft çeker iken kim tutacak? Ben. Sen oynayacaksın arada sırada.
Arada sırada.
Evet, iki bölüm sen mesela, iki bölüm ben. Veya iki bölüm sen, 3 bölüm ben.
Ya birlikte oynayalım.
Aynı anda oynanıyor mu onu bilmiyorum.
Oynanır tabii.
Evet, buradan. Şu anda arkadaşlar ben nereye gittiğini hiç bilmiyorum. Buralardan sonra bir bok bildiğim yok. Hemen şu sağdan gidelim.
Siktir.
Sağdı değil mi? Sağdan mı gittim?
Aynı yere çıkıyoruz.
Aha, düzelttim. Neyse, sağdan giderim. Müslümanların ilk adım atacağı yer, durduralım bir. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Of ya.
Ve çıkıyoruz sanırsam.
Birazdan çıkacağız. Aynen. Şuradan. Bu bir tane köprüye bağlıydı. Köprüden de geçebiliyorsunuz buraya girebilmek için. O yolun sonundan, hatta bu oyunu bitirenler bilir. Bakın. Gördünüz mü? Oyunu bitirenler bilir. Bir tane banka soygunu yapıyoruz. Buradan motor bisikletlerle falan kaçıyoruz. Bilir Michael'da.
Aha biliyorum ben.
Michael Franklin falan filan.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için
Ben şunu bir kere daha öldüreyim. Rahatlamayacağım yoksa. Tamam, neyse.
görüşürüz.
Kaçtı. Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, beğenmemeyi unutmayın. Beğenmezseniz mutlaka şu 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 yüzden beğenmedim falan yazın.
Görüşürüz.